The new love, the new vibes. I can see the passion in my eyes. You are like a poem.
Selam. Büyükada'dayız şu anda. Güzel bir Temmuz günü. Şimdi yürüyüş yapıyoruz. Birazdan da keyfimize göre bir yere gideceğiz. Bay bay.
Neler aldı yine
Sevginin çıkmaz yollarında, senin
dolaylarında.
Sana dair hasretim yüzyıllardan kalma. Aklımı kaçırıyorum bu cinnet
Evet, akşamlarında orada her kiminleysen, neysen
Ben söyle kumralım, sızlamaz
seninle mı?
Bilmem
Hatırlar mısın? Benim nereye? Haydi hoppa. <laughs> Adım neydi? Orada her kiminleysen, <laughs> kiminleysen.